RTÜK'le ilgili Fikri Bey de bir şey söylemişti. Size de ceza gelmiş galiba yine. Doğru duyduysam.
4 ceza birden. Herhalde tarihinin bir anda verdiği en yüksek cezayı verdi RTÜK Tele1'e. 4 ceza birden aldık.
İzleyicilerinize geçen sene RTÜK'ün bir mahkemeye verdiği savunmayı izninizle okuyorum. Zihniyeti anlasınlar diye. Medyanın iktidarın yıkılmasına sebep olabilecek, ekonomik kararlara hükmedebilecek, daha açık ifadeyle istediğini başa getirebilecek, istediğini alaşağı edebilecek derecede önem arz ettiği bir durumda, burası çok önemli, her program konuğunun medya kanalı ile istediğini söyleme özgürlüğünden bahsetmek asla mümkün olmayacaktır diyen
Evet, 6 ayda 22 ceza veriyor. O 22'nin 22'si de muhalif kanallara.
muhalif kanallara.
Evet.
Ben bunu niye okudum, gündeme getirdim? Hangi şartlarda seçime gideceğimizi altını çizebilmek için, yani Demokles'in kılıcı gibi ifade özgürlüğünün üzerinde sallanacak bu RTÜK kafası. Öte yandan diğer anayasal kurumlar aynı şekilde, Anadolu Ajansı, TRT, şu bu.